Tekrar merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf eis kitabımızda on dokuzuncu föyümüzde dalgalar üçüncü konumuzdayız. Yani atmanın farklı ortamlarda geçişi, doğru mu? Birbirine bağlanan iki kalınlıktaki iki yay gerildikten sonra yaylarda birinde oluşturan atma bağlantı noktasına ulaştığında atmanın taşıdığı enerjinin bir kısmı diğer bir yaya geçerek arkadaşlar devam eder. Şimdi burada arkadaşlar bir gelen atmam olacak, bir yansıyan atmam, bir de ilerleyen atma olacak arkadaşlar. Öncelikle ben bir dalgada arkadaşlar, daha doğrusu ince yaydan kalın yaya geçen bir atmada inceleyecek olursak arkadaşlar, ince bir yayda bir dalga oluşturuyorum. Bir anlık bir atma oluşturuyorum arkadaşlar. Bu atmaya gelen atma denir. Gelen atmanın kalın yayda ilerleyeni olmak zorunda arkadaşlar. Biz buna ilerleyen ya da iletilen atma deniriz. Biz şunu bilmek zorundayız. Gelen atmayla kesinlikle iletilen atmanın yönleri aynı olmak zorunda. Bunu unutmayın, olur mu? Gelen atmayla iletilen atmanın yönü aynı olmak zorunda. İletilen atmanın bir de arkadaşlar yansıyan atması var. Şimdi yansıyan atma benim yayıma göre değişiyor. Nasıl yani hocam? Eğer yayım ince yaydan kalın yaya geçiyorsa şu noktayı sabit uçmuş gibi düşünüyor. Çünkü kalın bir yayı K hareket ettirmek daha zordur arkadaşlar. O yüzden inceden gelen atma yansırken baş aşağı dönerek ne yapar arkadaşlar? Yansır. Biz buna da yansıyan atma diyoruz. Anlaştık mı? Şimdi burada şunu bilmemiz lazım arkadaşlar, karşılaştırma yaptırmak için. Yaylarda hız eşittir lambda çarpı frekansa bağlıydı. Doğru mu? Hız neyciydi? Ortamcı. Ben yayın kalınlığını değiştirmediğim müddetçe ortamı yani hızı değiştiremem. O yüzden benim gelen atmamla yansıyan atmam aslında aynı atma. Yani aynı yay. Aynı yay olduğu için hızları kesinlikle birbirine eşittir arkadaşlar. Fakat ben gelen atmanımın iletileni ya da ilerleyeni arkadaşlar kalın yaya geçiyor. Ve kalın yaydaki hız her zaman daha yavaştır arkadaşlar. Yani küçüktür kim diyoruz? V üç ne olmak zorunda? Küçük olmak zorundadır. E hocam genişlikleri nasıl yapacağız? Genişliklerini aynı şekilde arkadaşlar. Benim gelen atmamla ilerleyen atmam, bir de ne var arkadaşlar? Yansıyan atmam var. Doğru mu? Şu şekilde. O yüzden benim hızlar eşit olduğu için şöyle kabaca çizecek olursak bu gelen, bu yansıyan, bu da şurayı silelim. Düz çizgi yapalım. Bu da ne arkadaşlar? İlerleyen ya da iletilen atmamız desin. Benim şu ikisinde her şey birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Hız ve neler eşit olacak? Genişlikleri birbirine eşittir. Yani x bir eşittir kime? x ikiye. Ama genlikleri hakkında bir şey söyleyemiyorum. Çünkü genlikler e, gelen atmamın genliği her zaman daha büyük olacak. Kimden? Yansıyandan. Anlaştık mı?
O yüzden hızların birbirine eşit fakat V üç nedir daha arkadaşlar küçüktür. Genişlikler birbirine eşit ama kalın yayımda genişliği daha nedir arkadaşlar? Küçüktür. Genliğim ise Y bir büyüktür kimden arkadaşlar? Y ikiden. Yine gelen e, yayımın genliği kimden? Yansıyandan daha büyük olmak zorundadır. Evet. Şimdi de <clears throat> kalın yaydan ince yaya geçen atmayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bir kalın yayda bir atma oluşturduğum zaman arkadaşlar bu atmaya ne diyorduk? Gelen atma. Doğru mu? Gelen atmanın bir yansıyanı bir de iletileni olacak arkadaşlar. Şu kuralı unutmayın demiştim. Gelen atma ile kesinlikle iletilen atmanın yönleri aynı olmak zorunda arkadaşlar. Unutmayın, olur mu? Gelen atmayla iletilen atmanın yönü aynı olacak. Fakat yansıyan atmam ne yapacak arkadaşlar? Benim yayıma göre değişiyor. Şimdi nereden nereye geçiyor? Kalın yaydan inceye doğru geçiyor. Kalın yayımı hareket ettirmek daha mı zor? İnce yayımı? Tabii ki de kalın yayı. O yüzden kalından inceye geçerken burayı serbest uç gibi düşünür arkadaşlar. Serbest uç gibi düşüneceği için yay geldiği gibi geri döner. Bunu unutmayın, olur mu? Şimdi geldik hızlara. Benim gelen atmamla yansıyan atmamın arkadaşlar ortamı aynı olduğu için, yani kalınlıkları aynı olduğu için V bir eşittir V ikiye. Fakat benim ince yayımın hızı daha büyüktür. O yüzden ince yayımdaki hız daha fazladır. Yine genişliklerine bakacak olursak arkadaşlar, genişlikleri gelen atmayla yansıyan atmanın genişlikleri aynı. Fakat iletilen atmanın hızı daha fazla olacağı için daha çok yol alır. O yüzden daha büyüktür. Fakat her zaman enerjim, çünkü biz şunu biliyoruz. Buradaki ilk enerjim var. Bu enerji ikisine dağılıyor. Doğru mu arkadaşlar? Enerji de kime bağlıydı? Genliğe bağlıydı. O yüzden benim ilk genliğim her ikisinden de ne olacak arkadaşlar? Fazla olmak zorundadır. Evet, atma önemli bir neyimiz var arkadaşlar? Notumuz var burada. Onu da okumadan geçmeyelim. Atma ince yaydan kalın yaya, kalın yaydan ince yaya gönderildiğinde iletilen atmanın yönü daima gelen atmanın yönüyle aynı olur demiş, doğru mu? Bu yüzden atmanın kalınlıklarına karar verilirken gelen atma ile yansıyan atmanın yönüne bakılır. Yansıyan atma gelen atmaya göre ters dönmüş ise atma ince yaydan kalın yaya gönderilmiş olmaktadır arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzu da yapalım arkadaşlar. Daha iyi de pekiştirelim. Kalınlıkları farklı. İnce, aynı türden iki yay ucuca eklenerek geriliyor ve ince yay üzerinde şekildeki bir atma oluşturuyor demiş arkadaşlar. Kalın yaya geçen atmanın gelen atmaya göre yargıdan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi kalın yaya geçen atma kesinlikle ince yaydan gelen atmayla iletilenin yönleri ne olacak arkadaşlar? Aynı olmak zorunda. Buna göre hızı azalır mı? Evet, kalına geçerken hız azalır. Genişliği azalır arkadaşlar. Genliği azalır. O zaman yalnız bir ne diyoruz? Doğru.
İkinci sorumuzdayız. Birbirine O noktasına eklenmiş X, Y yayların X yayında şekildeki bir atma oluşturulmuştur. Y yayına iletilen atmanın hızı gelen atmanınkinden küçük olduğuna göre demiş arkadaşlar. Şimdi Y'deki o zaman kalın, doğru mu? Bu da ince. Hız azaldığına göre. X yayı Y yayından incedir demiş. Doğru arkadaşlar. Y yayına iletilen atma baş yukarıdır. Evet, her zaman gelen atma baş yukarı ise iletilen atma da baş yukarıdır arkadaşlar. Yansıyan atmanın hızı iletilen atmanın hızından küçüktür demiş arkadaşlar. Şimdi yansıyan atma incelikleri aynı, hızları birbirine eşit olacak. Ama iletilen atma kalın olduğu için iletilen atma daha küçük olacak. Yanlış o yüzden. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. O noktasında birbirine perçin eklenmiş X Y yaylarından X yayından şekil birdeki bir atma oluşturuluyor. Atmanın Y yayına iletileni ve X yayına yansıyanı şekildeki gibidir. Şimdi buradan bir atma geliyor. İletileni aynı yönde ama yansıyanı da aynı yönde. Ne demek hocam bu? Demek ki nereden nereye geçmiş arkadaşlar? Kalın yaydan ince yaya geçmiş. Doğru mu? Kalından inceye geçmiş. Ters dönmediği için. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Gelen atmanın hızı iletilen atmanın hızından küçüktür. Çünkü kalından inceye geçiyor. Gelen atmanın hızı ile yansıyan atmanın hızı eşit büyüklüktedir. Evet, gelen atma ile yansıyan hızı birbirine nedir? Eşittir. X yayı Y yayından daha kalındır. Doğru mu arkadaşlar? Dördüncü sorumuzdayız. O noktasına birbirlerine eklenen X, Y ile Y, Z yayların X'ten oluşturan atmaların X'e yansıyanları ile Y, Z yaylarına iletilenleri arkadaşlar şekil bir ve şekil ikide gibidir. Buna göre X, Y yayın kalınlıkları arası ilişki nedir demiş. Şimdi yansıyanları vermiş. Ben şunu biliyorum. Bunlar iletilenler, doğru mu? İletilenlerle gelen atmalar kesinlikle aynı yönde olacak. Demek ki X'in geleni bu. Geleni bu ve geldiği gibi dönüyorsa arkadaşlar demek ki X kalın kime göre? Y'ye göre. Y ince X'e göre. Peki ben bu iletileniydi. İletilen kesinlikle gelenle aynı olmak zorunda. Gelen atmamı çizdim. Ama gelen atmam ters dönmüş. Demek ki Z daha kalın kime göre arkadaşlar? X'e göre. Kalınlıkları sıralayacak o zaman olacak olursak Z, X, Y olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İfade ediyoruz diyoruz. Evet arkadaşlar, dalgalar konumuzda örnek beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Birbirine O noktasına eklenmiş X, Y yaylarından gelen bir atmanın yansıyan ve iletileni şekildeki gibidir diyor. Hangisi yansıyan hangisi iletilen bilemiyorum şu anda. Fakat bana şöyle bir şey vermiş. B büyüktür A demiş arkadaşlar. Yani B'nin aldığı yol A'dan daha büyükse demek ki bu ince, bu ne arkadaşlar? Kalın diyebilirim. Aldığı yol daha büyük olduğuna göre.
Buna göre X yayı Y'den yayından daha kalındır. Doğru. Atma Y yayından oluşturulmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi Y yayından oluşturulmuşsa e, benim gelen atmam baş yukarı olabilir. O zaman inceden kalına olabilir mi? Olabilir. İletilen atmanın hızı yansıyan atmanın hızından büyüktür demiş arkadaşlar. İletilen atmanın hızı yansıyan atmanın hızından büyüktür demiş. Hangisi iletilen hangisi yansıyan bilemediğim için bunu bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. O yüzden yalnızca biri alabilirim. Örnek altıncı soruda kalınlıkları farklı X Y yayları O noktasında eklenerek X yayında şekildeki gibi bir atma oluşturuluyor. Atmanın Y yansındaki X'e yansıması şekil ikideki gibidir demiş arkadaşlar. Yansıyan atmanın hızı, yansıyan atmanın hızı altı metre bölü saniye ise, doğru mu? altı metre bölü saniye ise iletilen atmanın hızı ne kadardır demiş arkadaşlar. Aslında aldığı yola doğru orantı olarak ifade edebiliriz. Eğer üç x eşittir altı metre bölü saniyelik hızla devam ediyorsa x eşittir arkadaşlar demek ki iki metre bölü saniye hızla ne yapıyor? İletilen atmam yoluna devam ediyor. Atmaların üst üste binmesi dedik ki biz atmalarda kırınım, girişim ve yansıma olaylarının hepsini göreceğiz arkadaşlar. İşte bir atmanın arkadaşlar ya da iki atmanın birbiri içerisine girmesi olayına ya da üst üste binmesi olayına girişim denir arkadaşlar. Girişim tamamlandıktan sonra dalgalar girişim öncesi biçimleriyle ilerlemeye devam eder. Yani ne demek bu? İki tane tepe noktası ya da iki tane çukur noktası arkadaşlar birbirine doğru gelerek, birbirinin üstüne binerek maksimum genlik oluşturuyorsa biz bu olaya girişim deriz. Ya da bir tepe bir çukur arkadaşlar birbirine doğru gelip bunu nötrlüyorsa, yani şu şekilde birbirlerini nötrlüyorsa biz bu olaya girişim deriz. Buna da düğüm noktası deriz. Girişimde maksimum genlik ve minimum genlik oluşmak zorundadır. Bu şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. iki ne dedik arkadaşlar? K L atmaları birbirinin üzerine gelip birbirlerini tamamlıyorsa burada ne olacak? Maksimum genlik oluşacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki çukur ama bu maksimum genlik oluştuktan sonra benim dalgalarım geldiği gibi yollarına devam eder arkadaşlar. Ya da ikisi bir tepe bir çukur şeklinde geliyorsa benim dalgalarım ne yapacak? Birbirinin üzerine gelecek ve kendisi simetri kadar olan kısmını yok edecek. Sadece ne kalacak arkadaşlar? Kendi kısmı kadar kalacak ama birbirlerini terk ederken yine oldukları gibi yaylar kendi üzerinden geri dönecekler.
Evet, yedinci sorumuzdayız. Birbirine doğru ilerleyen şekildeki K L atmaları tam olarak üste bindiğinde bileşke atmanın genliği kaç santimetre olur demiş. Bu tür sorularda şöyle yapın. Küçüğü hemen diğer büyüğünün altına getirin. Getirdik hocam. Daha sonra simetriğini götürün arkadaşlar. Ters olduğu için götürdük mü? Götürdük. Benim atmam ne yapacak? Geri dönecek. Yani kaç birimlik kısım kalacak? Sadece iki birimlik kısım kalacak. Yani on santimetre genliği kalır diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzdayız. Türdeş bir yayda oluşturulan K L atmaları ile ilgili yargıların hangileri doğrudur demiş. Hızları eşit türdeş bir yay mı? Türdeş bir yaysa arkadaşlar hızları birbirine nedir? Eşittir. Girişim anında gözlenen dalganın genliği üç R'ye kadardır. Benim iki R burada var. bir R'de ne yapacak arkadaşlar? Şu şekilde üstüne binecek. Demek ki benim genişliğim kaç R olacak? üç R. Taşıdıkları enerjiler aynıdır demiş arkadaşlar. Enerji kime bağlıydı? Genliğe bağlıydı. Genlikleri aynı mı? Değil. Ne yazık ki enerjileri aynı değildir.